Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte toplandık ve soru saklambacı yapacağız. Olayımız şöyle: oyuncular benden sınırsız yeteneklerini kullanarak kaçacaklar ve ben de onlara hit atarak durduracağım. Ve duran oyuncuya soru soracağız. Soruyu bilirse yaşayacak, bilemezse de elenmiş olacak. Çok güzel, çok eğlenceli bir seri olacağını düşünüyorum. İlk bölümü 400 bin izlenmiş lan. Fazla kolay yani. 400 bin. 400 bin insan beni izlemiş o videoda. İkinci bölümünü yapalım dedik. Herkese iyi seyirler diyorum. Kaç like gelir beyler bu videoya?
10 bin.
10 bin, 10 bin, 10 bin.
Nah gelir. Ben geçen videoda da böyle dediniz. Nah gelir, gelmedi zaten.
Yürü bire yalan dünya.
Yani 100 like gelirse makuldür diye düşünüyorum bu arada.
Gel abi gel, dua edelim gel.
Hadi dua, bir dakika, bir dua edebilir miyiz? Arkadaşlar lütfen, evet. Dua edebilir miyiz? Allah'ım ne olur bu videoya 10.000 like gelsin. Amin. <laughs> Amına bak ne kadar işten dua ediyor. Lan! Şimdi aramaya başladık. Bakalım neredeler? Hit attım durma. Aa, burada bir şey mi gördüm? Bir dakika. Vallahi ben burada bir kafa gördüm gibi ama. Tamam, bunlar zaten normal koşarak saklanacakları için öyle herhangi bir yeri çeklemiyoruz yani. Ghost'u saklambaç değil. Aa! Hit atmam lazım. Ananı avradını. Çok zor oğlum.
Ben de çık önümden.
Deneyeceğiz deneyeceğiz, sıkıntı yok. Olabilir olabilir. Hit atarsam duracak zaten. Olmasın başkası olsun, ne fark eder. Bu arada oğlum. <laughs> Bu ne oğlum ya? Kral Brimstone main mi senin ya?
Oğlum ben bile yolumu kaybettim. Neredeyim ben?
Oğlum ne yaptınız oğlum?
Ha, iyi ki sıkmamışız. Oğlum nereden biliyor bunlar beni böyle? Ha, dur bakalım. Dur dur dur. Brimstone kurtaramadı mı seni? Şimdi kimsin sen?
Abi ben.
Arda sen? Anıl. Anıl'cım selamünaleyküm kralım benim.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyordun sen burada? Ne yapıyorsun sen burada?
Takılıyordum.
Brimstone size sıkıntı çıkarıyor. Ben söyleyeyim. Bence siz Brimstone'u aradan çıkarın bir şekilde ha. Bence vurun onu.
Var abi.
O smoke atıyor. İçinde siz kayboluyorsunuz. Sonra ben öldürüyorum sizi. Bak bu şekilde. Bak şu an Anıl'ı ben söyleyeyim. Ben siz iç savaş çıkarıyorum aralarında, dur. Soruyu bilirsen devam ediyorsun. Bilemezsen ölüyorsun. Tamam mı? Hazır mısın? Sen aa gel buraya. <laughs> Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya. İyisin. Git git hadi. Jet git. Git. Hadi git. Hadi. Hadi gidin.
Eyvallah.
<laughs> Sorumuz şu. Valorant'ta kaç tane keskin nişancı tüfeği var ve hangileridir? Müthiş bir soru. Bilirsen bırakıyorum. Çok basit değil mi?
Abi 4 tane.
Hangileri?
Biri Marshall, biri Outlaw, biri operatör, öbürü de Chamber operatörü.
Bir dakika. Oğlum. Aa, sen nerede bu? Sen var mıydın o video? Ya neyse. Tamam abi, okey. Bunu genellikle çoğu insan bilmiyor. O...
Artık ölü sayılır.
Niye bildin bunu? Nasıl bildin bunu?
Abi ya.
Video izlemiş.
Abi.
Biz de derin, biz de deriniz.
Hadi git. Hadi git. Videoyu izlemiş. Bizim bu soruyu bu arada eski videoda sormuştuk. O yüzden biliyormuş. Olabilir olabilir. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Ölmek zorunda değil zaten.
Kanka mitte mi?
Evet evet.
Kanka sıkıntı o zaman, ben mitteydim.
Kaçarsın şu an gözükmüyor.
Yoru arkama al.
<laughs> Ne yapıyorsun kral sen?
Eyvallah.
Yakalandım.
Açmış tableti geziyorum. <laughs> Gel buraya, gel buraya. <laughs> Tipe bak. Dayı sana soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Neon git oradan. Sana güzel bir soru soruyorum. Valorant'ta Skye'ı Valorant protokolüne katılması için ikna eden ajan hangisidir?
Ha.
He, smoke atmakla olmuyor değil mi? Smoke atmakla olmuyor değil mi?
<laughs> Radiant protokolü.
Ne okuyorsun sen?
Bence Astra'dır. Vallahi okumuyorum. Astra bence.
Emin misin?
Bak germe beni, eminim ya.
Son kararın mı?
Değil değil, dur. Değil. Allah'ım Ya.
Nasıl?
Çok gerildim. Astra.
Emin misin?
Eminim.
Olmaya da bilir.
Sık artık bitsin şu çile. Sık.
O zaman hazırsak 3, 2, 1. Yanlış karar.
Tak.
Yanlış cevap. Hadi bakayım. Beyler smoke'tan kurtuldunuz. Smoke'tan kurtuldunuz. Aramaya devam ediyorum. Bu arada çok random bir şey de sorabilirim ha bak. Gerçekten çok random bir şey de sorabilirim. Sıkıntı yok, devam. Böyle yeteneklerimiz de var. Böyle yeteneklerimiz de var tabii ki.
Hocam nerede şu anda?
Mid'de yok. Mid'de görmüyoruz.
Mid'de yok mu? Tamam. Kanka
Aha gördüm. Mitte mitte mitte.
Bir taktım lan ona sanki. Lan! Gel buraya, gel buraya.
Öldür öldür. Sude dur Sude.
Aşkım.
Galiba soruyu bilmiyordu.
Abi gel gel burada.
Kız arkadaşım bak Valorant'a yeni başladı. İstiyorsan Valorant dışı soru sorabilirsin.
Tamam. Valorant'ta yeni başlamış. 18'de vermiş daha. Kadın yeni başlamış oyuna, diyorsunuz ki Reyna'nın kardeşinin adını nereden bilsin? Kendi kardeşinin ismini unutmuştur belki. Nereden bilecek Reyna'nın kardeşinin ismini?
Dün ne yediğimi unuttum.
Arkadaş oyuna yeni başladığı için kolay bir soru soracağım. Çok kolay bir soru soracağım. Chamber karakterinin rolü nedir? Kolay bir soru. Çok kolay bir soru.
Chamber. Oha. Bir dakika. Abi ben hiç Chamber Chamber.
Ablam Rolü. Mesela Valorant'ta kaç rol var? Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız benden direkt 3130 Valorant puan ödülü kazanabilirsiniz ve çok basit bir şekilde bu çekiliş falan değil, herkes bu ödülü kazanabilir. Her şeyi detaylı bir şekilde açıklamanın üstteki linkte anlatıyorum, ona tıklayarak oradan izleyip öğrenip gelebilirsiniz, ödül alabilirsiniz ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle ki GTA 5'te bir sunucumuz var. Bu sunucuya gelip bizim ailemize katılırsanız direktmen 130 VP alıyorsunuz. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP ödül alarak direktmen bu ödülünüzü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi herkes bu ödülü alabilir. Ayrıca sunucu gerçekten çok eğlenceli. Birlikte ailemizi büyütüyoruz, çatışmalara gidiyoruz, eventlere katılıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, para kasıyoruz ve bir sürü eğlence peşinden koşuyoruz ki gerçekten çok eğleneceğinize eminim. Üstüne dediğim gibi canlı yayın ve videoların hepsine sizler de benimle birlikte çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Link açıklama kısmının üstü mevcut. Orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler. Tamam.
Abi bilmiyorum.
Şöyle yapalım. Valorant'ta roller neler mesela? Söyleyebilir misin?
Şimdi entry var, smoke var.
Tabii evet. Aynen.
Sage neydi?
Gözcü var, Sentral var.
Aynen onlar vermiş işte.
Tamam şimdi Chamber hangisi?
Chamber entry mi?
Evet.
Aşkım aramıza hoş geldin.
Sana bir şey önereceğim. Gel buraya, gel buraya. Gel. Yavrum şuradan bir aşağıya bak. Şuradan bir aşağıya bak. Gel bak. Bak şunu görüyor musun bak? Bunu görüyor musun bak?
Bana intihar et.
Hayır hayır bak burada bir şey var. Bak bakıyorum, görüyor musun? Şunun ucundan bak, şunun ucundan düz gidersen, dümdüz yürürsen bak bu çıkıntıdan dolayı sen direkt karşıya atlıyorsun. Düşmüyorsun bak. Burada mesela gidersen düşüyorsun ama bunun ucundan gidersen direkt orayı adım atmış gibi oluyorsun. Bunu yapabilirsen direkt devam ediyorsun. Ben bırakıyorum seni. Hadi bakalım yap bakalım.
Ben buradan dümdüz yürüyecek miyim?
Evet, space basmadan ama. Aa bir dakika nasıl?
Kaç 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 kaç.
Buradan ölmen lazım nasıl?
Aşkım kaç. Aşkım kaç.
Ya Valorant gibi mekaniğini ya. Bunu gerçekten onun için yapmışlar lan. Bir dakika mesela buradan yürürsem.
Sen bunu götünden salladın ve tuttu mu bu şimdi?
Vallahi götümden <laughs> salladım ve tuttu. <laughs> Tamam o zaman.
Orada.
Hayır ya. Neyse devam ediyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaş yeni başlamış ama zaten bir daha yakalanacak bize. O yüzden hiç sıkıntı yok. İkinci de zaten elenir diye düşünüyorum. Ya ben oradan düşüp ölecek diye şey yapıyordum. Şanslı demek ki. Demek ki kısmetinde yokmuş beyler. Olur öyle şeyler. Aramaya bakalım. Devam edelim.
Sabi
Nerede bu arada? Nerede bu arada?
Kanka en son A'daydı.
Bezde.
Bezde kaç.
Ananı avradını. Haha gel buraya bakayım.
A'da mı tutuldu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Anılcım senle bir daha buluştuk kral.
Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı beni? O zaman Anıl şansların tükeniyor. Yapacak bir şey yok. Sana bir soru daha soralım.
Abi birazcık kolay olsun öncekine göre.
Kaç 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 ulan kaç sen şöyle başka yere git.
Çıksana bir daha Neon. Bir şey dinleyeceğim.
Yo gitti gitti abi. A site'da. A site'da.
Hayır bir daha gel bir şey dinleyeceğim. Bir şey yok korkma. Bir daha gel.
Geliyorum lan be.
Gel gel.
Ama ben değildim. Ama o değildi. Ama o değildi.
Nasıl bir eğim var bende maşallah ya. Nasıl bir eğimim var ya oğlum.
Aa, çok iyisin abi.
Niye alakalık yapıyorsun sen? <laughs> Kolay bir soru soruyorum. Çok kolay bir soru soruyorum. Kadim Gizem Uğur'u hangi ajanın tabanca desenine takılınca farklı durmaktadır?
Abi ben atlayayım mı aşağı?
<laughs> Hayır hayır. Bulursun diye düşünüyorum.
Ben atlayayım abi bence.
Hangisi Anılcım?
Bence ajan özel değildir abi. Bence parlamıyor bana göre.
Yok mu tahmin? Herhangi bir şey sallayabilirsin.
<laughs> Yok abi tahmin işte bence yok öyle bir şey.
Yok birisi var. Salla oğlum.
Bir tık bana Reyna diyeyim.
Salla oğlum.
Yok Fate diyeyim. Belki tutarsın.
Emin misin?
Fate'de eminim abi.
Sen gel buraya. Şurada bak şu pistolü getirsen ben seni bırakıyorum.
Hemen abi.
Tamam, teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Bir kişi daha aramızdan ayrıldı. Unlucky diyelim. Olur öyle. Çok kolay soru bu arada ya. Bu arada yorumlardan izleyicilerimizden bilenler varsa yorumlara yazabilirsiniz soruların cevaplarını. Sizin için de güzel bir challenge olmuş olur. Cevaplarını söylemiyorum çünkü şu an video içerisinde. Ne oldu lan amına? Lan öldü lan. Doğdu geri doğ. Nasıl öldü oğlum? Karbon mu yedin?
Abi bir tık agresifsin.
Karbon yedi galiba değil mi? <laughs> Tamam. Kurocuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kurocuğum sana güzel bir soru soruyorum. Reyna karakteri Valorant protokolünde Viper'ı neden öldürmek istiyordur?
Kardeşini öldürmeye mi çalışıyordu?
Yani yakınsın, yakınsın. Güzel güzel, bu arada biliyorsun ha, biliyorsun ha, orayı biliyorsun, hakimsin. Yakınsan bir tık daha düzeltmen gerekiyor sorunun cevabını. Çalışıp gelmiş.
Kardeşin. Reyna'nın kardeşini öldürmeye çalışıyor işte.
Yani evet, kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Daha doğrusu Viper Reyna'nın kız kardeşini deneyde öldürdüğü için. Ya ama yani aynı şey nerede? O yüzden gidebilirsin. 3, 2, 1. Tamam. Hadi bakayım devam ediyoruz. Güzel güzel güzel.
Bizim base'den gelmesin kanka, oraya bakan yok.
Bir şey yok.
Kendi base'inden.
Ben burada duracağım beyler. Birisi kendi ayağıyla gelecek birileri. Gelmeyecek ya. Box'un arkasında birisi vardır kesin. Ama kim?
Kanka sen git git, ben yanımda durma. Ben kız kaçarım ama sen kaçamazsın. Aa!
Kaçım.
Ha, gel bakayım. Ne kadar iyiyim lan. Selamünaleyküm. Alo.
Ben burada kalsam.
Alo.
Emir kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyidir senden.
İyi Allah'a şükür, iyi Allah'a şükür. Şimdi Emir'cim sana soruyu sormaya başlıyorum. Senin için kolay bir soru hazırladım. Abi Valorant'taki Breeze haritası gerçek hayatta nerede konumlanmıştır? Süreniz başladı. 10 saniye süreniz var, 10.
Yürüyüz.
Şaka yapayım. Süreniz başlamadı da. Hadi bul bakayım. Hatta artık 15 saniye süreniz var. 15, 14, 13, Maldivler mi?
Maldivler.
12, 11. Zengin insanlar tanır oraları ya. Emir herhalde zengin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Allah şükür, Allah şükür. İtalya ama bilmiyorum ki.
İtalya. Emin misin? Kanka şimdi Şöyle bir ipucu vermeye çalışıyorum.
Bilmiyorum yani.
Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinize destek olmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Daha iyi düşünürsen bulabilirsin bu arada cevap. <laughs> Öğretmenlerin verdiği destek.
<laughs> Maksimum destek.
Max destek, minimal destek.
Burada gideyim ya, ben hiç uğraştırma.
Batan gemiler ne hatırlatıyor sana? 3 saniye daha veriyorum. Batan gemiler Emir. 3.
Karayip mi?
2.
1.
Neresi oğlum bilmiyorum.
Maalesef devam ediyoruz. Emir de bu yolda bizimle devam edemeyecek. Andaki diyelim, gayet fazlasıyla ipucu verdiğimi düşünüyorum. Bum. Çok fazla oyuncu kalmış lan. Tamam. Gel bakalım buraya. Şimdi kim bu?
Bir de mantep attı ama kim attı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Kanka bu hiç bilemez. Benim beynim yetmez abi, kusura bakma.
<laughs> Bu şey değil mi? 4 sene 11. sınıf okuyan arkadaş.
Evet.
<laughs> Sama, Sama ne yapıyorsun Sama?
sen direkt atla aşağı. Allah şükür abi, sen ne yapıyorsun?
Hala 11. sınıfta mısın?
Kaç? Abi 10. sınıf, yanlış biliyorum.
<laughs> Kaç yaşındasın?
19 abi.
O hala harbi 10. sınıfta mısın hala?
Evet.
Yemin et.
Abi 2 sene normal lisede çift dikiş. 2 sene de açık lisede işte. Hatta 2,5 sene.
Allah kurtarsın kral. <laughs> Hadi sana da şunu soruyorum. Icebox haritası gerçek hayatta nerede konumlanmaktadır? Hadi sana da bunu sorayım. En azından gururlu bir ölümdü. Çok özgüvenli bir arkadaş vardı. Olabilir. Hadi bakalım nerede olabilirler? Diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Hızlı hızlı arıyoruz. Hızlı hızlı arıyoruz.
Mid'de yok bu arada.
Hangi base?
Allah.
Gel bakayım.
Ben yakaladım. Merhaba.
Bacım selamünaleyküm. Nasılsın?
Aleykümselam.
Sana direkt soruyu soruyorum.
Çok uzun süre oldu görüşmeyeli.
Jett'in pasif yeteneği hangisidir? Bu kadarını da bil ama. 18 levelsin, bu kadarını da bil.
Duyamadım.
Aynen.
Duyamadım.
Jett'in pasif yeteneği hangisidir?
İmza yeteneği aşkım. Satın almadan kullandığın skill'i.
Evet.
Deş mi?
Evet. Bildin. Bildin.
Ya değil mi?
Bildin evet gidebilirsin.
Vallahi Yeniden bildin.
Bildin.
Ha.
Hayır oğlum. Deş değil.
Pasifi deş değil.
Ne?
Pasifi deş değil. Manyak mısınız?
Ne?
Yetenek değil mi pasif yetenek?
Hayır.
Hayır, pasif değil. Arkadaşlar LoL oynamadınız mı?
Bir de gidiyor.
Çok güzel bir şey.
Bir de gidiyor ya. <laughs> Ne kadar bu kafası sanmış gidiyor.
Ya bilmem. Ben ne bileyim ya.
Aklına gelmiyor mu bir şey?
Deş yani bir tek deşi geliyor. Direkt deş geliyor çünkü.
LoL oynamadığım için ben pasif yetenekleri anlamam.
Vur vur.
Dur bir dakika.
Aa, ne oluyor?
Kapatırsak.
Hadi. Hadi.
Ya bacım dur, kafam başım döndü ya.
Bilmiyorum, görmüyorum, duvar arkasıyım.
Aynen aynen. Gel bakayım sen buraya.
Oyunum kastı ya. Oyunum kastım sayılmaz. Neyse.
Tamam. Olabilir olabilir olabilir. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu? Okey,
Şimdi hayır dur oğlum, nereye gidiyorsun? Valorant'ın gözde ajanlarından birisi Phoenix, Valorant protokolüne katılmadan önce hangi mesleği uygulamaktaydı?
Ayakkabı boyacısıdır kesin.
<laughs> Ya oğlum ne alakası ya?
Bir dakika bir dakika.
Hop hop hop. Ekran kaydı olsun, altta batarsan bu arada.
Tamam dur, ekran kaydı alıyorum. Hiç sıkıntı yok. Hatta istersen full hareket edeyim şöyle.
10, 9, 8,
Kuaför kuaför kuaför.
7, 6,
Tamam kuaför son kararım. Tıraş. Berber işte abi.
Hay aynen kardeşim benim. Berberde sünnet yapıyordu.
Sünnetçi miymiş? Ne alaka lan sünnetçi?
Abi sünnetçi miydi diyor ya. Evet kardeşim benim sünnetçiydi. <laughs> Allah'ım yarabbim, sünnetçi miydi? Koptum ya, sünnetçi miymiş diyor. <laughs> Ya beni Arda'yı çekip dur altta gideceğim ya. Arda, bilmiyor muydun sünnetçi olduğunu?
Neyci?
<laughs> Sünnetçi olduğunu bilmiyor muydun?
Yok bilmiyordum.
<laughs> Ama kafayı mı yedin sen de sünnetçisi ya. Tamam, devam ediyoruz devam ediyoruz, sıkıntı yok. Şimdi. Aha.
Burada.
Aramaya başladık yine. Sona kalan 3 kişi var arkadaşlar. Kroy, Fatih ve Slaughter. Bakalım kazanan oyuncu hangisi olacak?
Nerede?
B mitte kanka, mitte. Kanka nerede hiç bilmiyorum. Aa, dibimde lan. Ghost açmış. Dibimde ghost açmış. Ben de diyorum ne oluyor? Ha? Hocam nasıl?
Gel bakalım buraya gel.
Geldim hocam, buyur.
Gel aşağıya atla bakayım.
Aşağı atladım hocam.
Ne yapıyorsun kral?
İyiyim kral. Yarım saattir oradayım, bulamadım beni.
Başından beri orada abi çocuk.
Bol şans dedim hatta.
Bulduk en sonunda en azından. Hazır mısın? Valorant hakim misin Fatih?
Evet hakimim az çok.
Valorant'ın su altında geçen haritası hangisidir ve gerçek hayatta nerede konumlanmıştır?
Hocam,
Sana da böyle bir sorumuz olsun.
Şey haritası. Bir dakika. O harita şeydi ya, bir dakika.
Hı? Ha, hareket eder misin lütfen sağa sola bir hafifinden?
Tabii tabii, buyur.
Durmadan durmadan hadi, durmadan hadi. Hı, o da olur, o da olur. Yok sağ sol yapsan daha iyi olur. Böyle çirkin oluyor. Ha.
Tamam. Şey haritasıydı ya. AB site vardı. Uzun long vardı hatta o haritada ya. Suyun altında şeyde geçiyor.
Ha? He kanka?
Oğlum hepsinde var ya o.
Geçiyor da. Akvaryumda bir yerde geçiyor da.
Evet hangi harita o?
Orası
He?
Breeze değil, Breeze şeydi. Maldivler'deki.
7, 6,
Lan neresiydi lan bir dakika.
5. <laughs> Çok gerildi. 4, 3, 2,
Haritası değil. Icebox değil.
İncil'in İngilizcesi ne?
1.
İncil'in İngilizcesini bilmiyorum.
İnci, İnci, İncil değil, İnci, İnci.
Tamam kral, şimdi hangisiydi ve nerede, gerçek hayatta nerede konumlanıyor onları söylersen ben seni serbest bırakacağım.
Hocam Denizin altında akvaryumda oluyor da.
Var mı? He?
Bir dakika lan.
Gerildi.
Breeze haritası değil. Breeze haritası Maldivler falandı. Hatta kum vardı.
He?
Bir dakika ya, neydi o ya? Vallahi bilmiyorum ama ya, su altında gezen
Fatih'im o zaman bir kararın varsa söyle, yoksa da ben seni gönderiyorum.
Elveda. Vallahi hocam ben bilmiyorum ya, veda ediyorum. Videoya da katıldığım için teşekkür ederim sana aldığın için. Eyvallah.
Unlucky diyelim kral. Unlucky diyelim. Olabilir, olabilir. Pearl'dü bu arada, Pearl'dü. Ama nerede yerleştiğini siz yazacaksınız yorumlara. YouTube'da izleyenler. Çok gerildi ya. Neresiydi lan orası? Neresiydi lan?
Pearl haritası nasıl gelmedi aklıma ya?
Ben Phoenix'in mesleğini öğrenebilir miyim bir?
Heyecanlanıyor insan. Kafede çalışıyordu sünnetçi olarak. <laughs> Ya oğlum ya.
Benim aklıma o sünnetçi olarak kazındı vallahi.
Ama bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Sorunun yarısını bildim en azından.
Neyi bildin? Hiçbir şey bilmedim.
Su altında akvaryumda geçiyor.
Ben zaten dedim ya sana <laughs> onun sorunun kendisini doydu ya, su altında geçen harita hangisi diye.
Hayır ama şey, su altında nasıl hapsediliyor ama harita şimdi.
Ya bir şekilde oksijen pompalıyorlar değil mi? Onun için de akvaryum lazım. Tabii helal olsun vallahi yani.
Eyvallah.
Nerede olabilirler? Nerede? Oğlum iki kişi kalınca artık bulması çok zor oluyor. Şöyle bir arayalım arayalım arayalım. Aha tamam, o beni bulduk. Kaçma ihtimali yok herhalde. Ananı kaçtı. Oğlum hayır lan. Oğlum hemen bu kadar. Oğlum Omen nasıl bu kadar hızlı olabilir lan? O kadar da değil yani. O kadar da değil. Gel bakayım. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Şimdi Slaughter, sana tatlısından bir soru soruyorum. Valorant'ta engelli ajan hangisidir? Süre başladı. 15, 14, ananı.
Bridge.
Pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Girdi girdi. Doğru.
Oho hocam hile var.
Doğru cevap, doğru cevap. Dur dur dur. Hadi kalk. Hadi kalk, işe gideceksin. Hadi git. <laughs> Hadi git.
Kolay gelsin.
Tamam. Devam ediyoruz aramaya. Ben dedim ki bilemez dedim. Aklına gelmez dedim. Bir şey diyeyim mi? İnsana anlık sorunca, hızlı sorunca böyle insanın aklına gelmiyor. Ama çocuk buldu vallahi, helal olsun. Mesela bana sorsam benim aklıma gelmezdi.
Bir anında cevap verdi ya. Sanki
Anında direkt cevap. Evet.
<laughs>
Aha.
Oho.
Gel buraya.
Avucumda.
Aha.
Burada.
Oğlum bu...
Avucumda.
Gel bakayım. Ne oldu? <laughs> Gel bakayım.
Korku kapandı ya.
Burada.
Şimdi Kroy'cum, Valorant'ta aslında kolay soru soracağım sana da bu arada. Final sorusu artık zor olacak. Ondan sonraki soru artık zor olacak. Tamam, hazır mısın? Valorant'ta Yoru karakterinin ataları kimlerdir? Yani hangi soydan geliyor? Süren başladı.
Japon.
Hayır, ben ırk sormuyorum. Ataları kimdi diyorum.
Nasıl yani?
15. Ataların mesleği neydi? Atıyorum ne bileyim genel evde çalışıyor olabilirlerdi. Ne bileyim eczacı olabilirler. Her şey olabilirler yani.
Yani işini soruyorsunuz yani.
Yani evet.
İşi.
Yani işi değil de bir nevi ha, öyle bir şey işte.
Japon kültürünü düşün iyice.
Neciydi yani? Şunlar neciydi yani? Ne bakıyorlardı? Yoru'nun ataları, dedeleri.
Suikastçı.
15, yo 10, 9, 8, 7.
Bu-
Pasat aşireti diyen var chatte. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bilmiyorum.
Valorant Japonya deyince aklına ne geliyor?
Karate.
Abi, abi direkt vur.
Gel buraya, gel buraya. Kaçamazsın, gel. Kankacığım çok basit soruydu. Yoru'nun ataları <laughs> eşek kaçakçısıydı. Kaçak eşek ticareti yapıyorlardı. Soruyu bilemedin. Eleniyorsun maalesef. Ve kazanan oyuncumuz arkadaşlar Slaughter oluyor. Slaughter, seni tebrik ediyorum. Bizden tam tamına 175 Valorant puanı ödül kazandın. Gerçekten de bunu hak ettiğini düşünüyoruz.
Yeah.
Ve videomuz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de bu tarz videolara katılmak istiyorsanız katılamazsınız. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ne diyeyim?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Heh.